Evet, çok sevgili Hakan URGANCI hocamla bugünkü Instagram canlı yayınımızda üçüncü kez tekrar bağlanıyoruz. Üçüncü bölüm ve hemen Hakan URGANCI hocamı canlı yayına alıyorum. Umuyorum şimdi artık bağlantı tam olur. Çok sevgili katılımcılara da çok teşekkür ediyorum tekrar bağlandıkları için. Hocam nazar mı var, ne var?
Vallahi bilmiyorum ama e, çok sık olmaya başladı bu. Yani artık e, yani şey falan yazıyorlar yorumlar çok olunca falan. Yok, yorumla ilgisi olduğunu zannetmiyorum bunun. Hatlar çok yoğun. Herkes evde ve herkes buna yükleniyor. Hani böyle ben bırakacağım da artık canlı yayınları.
Herhalde.
Çünkü hadi sinir bozucu olmaya başladı. Üç kere insanlar en güzel yerinde.
Evet, tam sohbetin en güzel yeri.
İnsanlara da yazık yani giriyorlar çıkıyorlar. Ben insanlar için üzülüyorum ve utanıyorum her şeyden önce.
Evet, çok doğru. Herkes geliyor yavaş yavaş. Tam şunu soruyordu, bir katılımcı sormuştu. Hani insanın içeriden motive olması ne demek? Neden dışarıdan motivasyonu istemiyorsunuz diye. Hocam onu açıklıyordun. Sana zahmet bir özetle.
Ben tekrar vereyim. E, tam o sırada koptu. E, şimdi mesela burada bir ürün paylaşıyorum ben. Video yapıyorum. E, veya işte Ayşen Hoca yapıyor. Buna da yorumlarınız geliyor, beğenileriniz geliyor. Biz bununla birlikte bir anda dopamin sahibi oluyoruz, coşuyoruz, mutlu oluyoruz. İşte bu dışarıdan sizden gelen dış kaynaklı bir motivasyon. Ama e, öğretmen azarladığında, babası azarladığında e, gözyaşlarına boğulan genç Ayşe'nin aynaya bakıp gözlerinin güzelliğini fark etmesi ve ne kadar güzel gözlerim var demesi iç kaynaklı bir motivasyon. Net olmuştur herhalde.
<laughs>
Örnek.
Hem de harika oldu vallahi hocam. Harikasın. Bu aslında o kadar müthiş bir yüksek farkındalık ki dışarıdan gelenlerin beni bu kadar yukarıya taşıması benim için tehlikedir gelecekte diyebilmek müthiş bir farkındalık aslında. Yani bunu fark etmek herkes için mümkün değil.
Çünkü
Yani şahanesin bu anlamda.
estağfurullah sistem bize dur demeden bizim bir kendimize dur dememiz gerekiyor belli anlarda.
Hmm.
Biraz yavaşlamamız, biraz soluk almamız gerekiyor. Yoksa sistem size çünkü mutlaka e, dur diyor. Bana mesajlar geliyor e, özel olarak diyorlar ki işte kız diyor ki çok güzel anlatıyorsunuz. Gerçekten böyle biri misiniz? Çok güzel anlatıyorsunuz. Gerçekten bu kadar olgun biri misiniz? Aydınlanmış biri misiniz? Kendi hayatınızda da böyle biri misiniz? Şimdi <laughs> yani böyle bir soruya ne cevap verilir? Yani iğrenç biriyim diyesim geliyor yani. Yo, iğrenç biriyim. Bu soruya insan kötü cevap verir.
Hiç gibi değilim.
Yani aslında hiç göründüğü gibi değil, iğrenç biriyim dese inanır mısın? Kötü cevap verir mi? Ya da e, iyi cevap verse inanır mısın? Kim kendine kötü bir şey söyler ki mantığında. Ama ben şunu gördüm. Hani Kulum beni nasıl bilirse ben öyleyim diyor ya Yaradan. Ben kulübün, kulumun düşüncesi, zannı üzerineyim, kalbi üzerineyim. Çok doğru aslında. Hayatın kendisi de öyle. E, insanlar bizi nasıl bilirse, e, nasıl bilmek isterse biz öyleyiz. Ve bunu değiştirebilmek için yapabileceğimiz çok az şey var. Neden? Şimdi bana böyle bir soru geldi diyelim. Ben de dedim ki, e, hayır ben iğrenç biriyim. Şimdi eğer gerçekten benim öyle olduğumdan biri var biri ise ya da ya insanız biz, hayatın her anında böyle olabilir miyiz ki? Elbette hatalarımız var. Ee, bu benim ideallerimi anlatıyorum desen dersin ki alkışlarsın. Bravo ya, işte adam budur ya. Ne kadar mütevazı, gördün mü? İşte bu. Ee, kendini övmüyor dersin. Çünkü sen benim iyi biri olduğuma inanmak istiyorsun. Aynı şekilde sana video çekip e, insanlarla ilgili ne kadar pozitif, ne kadar olumlu şeyler söylersem söyleyeyim. Sen eğer kendini iyi bir insan hissetmiyorsan ve karşında iyi bir örnek varsa ve bundan rahatsız oluyorsan, onu kötü bir haline getirmek ve ters bir cevap almak için elinden gelen her şeyi yap. Hiçbir yanıtı
Evet, yani insan kendi kavgalı böyle yapıyor hocam, değil mi? Sözünü bağlı kusura bakma.
Tabii. Hayır.
Kendiyle kavgalı olan herhalde böyle yapıyor. Başkasında ya beğense bile yani onu beğenmemem lazım. Niye ben, ben böyle yapamıyorum gibi algılıyor. Ne kadar talihsizlik. Onu da kim bilir var aslında.
Hatta bu e, ne şimdi e, şema terapi diye de bir psikolojide alan var. Onunla ilgili bir kitap okudum. Çok hoşuma gitmişti. Çevremde böyle örnekler gördüm. Groucho Marx diye bir adam var. Diyor ki beni kabul edecek hiçbir kulübe üye olmak istemem. Bak çok enteresan. Beni kabul edecek hiçbir kulübe demek ki yani beni kabul ediyorsa demek ki sıradandır. Şimdi bu düşüncenin kaynağında ne var? Ben sıradan biriyim. Aynı şekilde çevrenizde bazı insanlar vardır mesela. Sizi e, tavlamak için kadın veya erkek yani ama arkadaş olmak için ama sevgili olmak için e, bir şekilde sosyal hayatına katmak için tavlamak için müthiş bir çaba gösterir. E, siz ona iyi olduğunuz anda birdenbire sizi değer, değersizleştirir ve başka birine yönelir. Bunun sebebi, e, sebebi şu.
Neden böyle yapar?
Ben kendimi çok değersiz buluyorsam eğer, Ayşen Laçinel'i de çok değerli buluyorsam, yani toplumun iyi bir üyesi, saygın, işte e, şirketlere danışmanlık yapıyor. Onu mutlaka elde etmem lazım. Sana pek çok güzel mesaj yazarım, dikkatini çekerim, bir kahve randevusu koparırım, kitabını imzalatırım, seninle arkadaş olurum. Sen bana tamamen kendini açar ve olduğun gibi anlatırsın kendini. Sen insan olarak senin de sıkıntın yok mu?
İnan
Anlattın değil mi?
çünkü kendim gibi bilirim. Doğru söylüyordur derim, değil mi? Öyleyiz ya.
Yani bu sefer ben derim ki bir dakika ya.
Bu bana yani bu kadar iyi davranıyorsa benim zannettiğim gibi biri değilmiş. Matah biri değilmiş. Ondan sonra senden çeviririm.
Hmm.
Bunun sebebi şudur. Ben o kadar değersizim ki bana değer veren biri gerçekten benim verdiğim değeri bile hak etmiyordur. Bak çok garip bir mantık bu. Kendi değersizliğimi baş...
Çok garip.
Önce onu böyle göklere çıkarırım. Sen var ya sen.
Evet.
Ondan sonra biri sorduğu zaman bana Ayşen Laçinel'i, eğer sen bana arkadaş olduysan, seni gözümde büyüttüğüm insan benimle arkadaş oldu ve bir diyor ki ya sen Hakan sen Ayşen'le arkadaşsın ya. İnanamıyorum sana ya. Müthiş bir insana. Ben derim yok canım sen de ya Ayşen de onun da kendine faydası yok ya. <laughs> Sen bakma millete anlattığına falan diye bir anda seni değersizleştiriyorum. Neden?
Evet.
Çünkü sen bana değer verdiğin için bu kadar değerli biri.
Ben diyorum. Evet. Ya insanın kendini bu kadar değersiz hissetmesinin sebepleri neler sevgili Hakan Hoca? Ne oluyordu, ne yaşıyordu? Mesela ben küçücük bir çocukken başıma gelen hakikaten çok acı bir şey. Hani ben de inanabilirdim babamın senden adam olmaz, öğretmenimin sen okuyamazsın demesine. Ee, ne oluyor da böyle oluyor ve böyle insanlarla biz bir araya geldiğimizde aslında nasıl davranmalıyız sence? Hani bu davranış bilimlerinin bir üstadı e, olarak ve de beden dili eğitimlerinin üstadı olarak.
Estağfurullah ya, ailenin e, verdiği şeyler çok önemli gerçekten. Verdiği ve veremediği şeyler ama bazımız diğerlerimizden daha erken farkındalığa ulaşıyor. Bazımızın antenleri senin olduğu gibi o yaşta bunu fark edecek. Antenleri daha e, temiz, kirlenmemiş antenler daha iyi çekiyor ve kendi içsel kaynaklarına daha çok ulaşıyor. E, dışarıdan çok içeriye bakmak, içeride aramak zorundayız. Bütün hazineler içeride aslında. Ulaşmak istediğimiz her şey hep insanlar üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz ama aslında insanlar üzerinde aradığımız şey hep kendimizde var. Bizde olmayan bir şey dışarıda yok. Ve nereye kaçarsak kaçalım kendimizi de beraberimizde götürüyoruz. Yani kendimizden kaçış yok.
Evet, bu dönemde e, şimdi evdeyiz hepimiz, değil mi? Evde kalmak var, sokağa çıkma yasağı var, kısıtlı çıkışlar. E, bir karikatür görmüştüm. Hatta bir de videosu da vardı. Adamcağız hasta numarası yapıyor, korona belirtileri var bende diye. Hesapta acil e, sağlık hattını arıyor ve bir ekip geliyor. Onu korona şüphelisiyle işte alıyorlar ve sevgili sürüyor. <laughs> Üç gün sevgilisini eve tekrar getiriyor. Pek çok, yani bazı evli arkadaşlarımdan böyle ay çok bunaldım, çok sıkıldım, ay mahvoldum falan sözleri duyuyorum. Bu nasıl bir ilişki? Bunlar nasıl evlilikler? Buradaki mesele ne peki aslında?
Ya e, biz yelkenci bir aileden geliyoruz. Ben kendimi bildim bileli bizim teknemiz vardı. Yani şu anda küçük bir teknemiz var ama e, büyük teknemiz de oldu. Ben anamın karnından beri denizde olan bir insanım aslında.
Güzel.
E, fakat tekne ne kadar büyük olursa olsun bir ev değil Ayşe.
Evet.
Öyle olunca alanlar çok küçük. Bizim ailemiz huzurlu bir ailedir. Öyle çok hırgür olan bir aile değildir ama e, çok kavga çıkardı. Çünkü teknede yani e, oradan oraya geçmeye çalışıyorsun. Aynı anda bir kişi, iki kişi bir yerde olamıyor. İşte biri mutfaktaysa diğeri arkasından geçemiyor. Biri işini tamamlayacak ki sen işte dışarı kokpite çıkabileceksin. Dar alanlar e, bizi önce kendimizle yüzleştirir, kendi sıkıntılarımızla yüzleştirir.
Hmm.
E, de mutlu olamadığımız için, kendimizi sevmediğimiz için her zaman e, bu mutsuzluğumuzu başkalarına ihraç ederiz. İşin dar mekanlarda bu yüzden kendimizle karşı, çok karşılaştığımız için kendimize duyduğumuz bütün sevgi ve öf, sevgiyi ya da nefreti karşımızdakine yönlendiririz.
Hmm.
Bu doğal bir tepki. Yani insanların ara sıra uzaklaşabilmesi lazım. Ama kendinden uzaklaşamıyorsun. Ben e, hayattaki şanssızlıkları, hayattaki başarısızlıkları, düşüşleri falan şöyle görme taraftarıyım. Hani kişisel gelişim olayında çok abartmanın gereği olmadığını düşünüyorum. Biz kişisel gelişim sektörünün biraz neferi olmamıza rağmen şu manada e, şunu biliyorum ben. Kişisel gelişim kapitalizmin çok önemli bir silahı. Ürün satmanın çok önemli bir silahı. O yüzden koçum benim, sen müthişsin, aslansın, kaplansın, e, her şeyi yaparsın falan. Orada bir duralım. Ama mesela Ayşen Laçin'in kitabındaki sen biricik ve özelsin. Kesinlikle katılıyorum ona. Ama çocuğa böyle yetiştirmeliyiz ama sen teksin, biricik ve özelsin. Ama herkes öyle. Herkes gibi. Herkes de tek. Herkes de biricik. Onu şey yapmak lazım. Herkes kadar
Evet, hep
özelsin ve kendime döndüğümde sesin gelmediği için bekledim. Bakıyorum ağız hareketim bitti dedim.
evet.
Tamam. Ee, o yüzden ben diyorum e, hayat, e, kişisel gelişim dediğimiz şey her zaman eksiklerimizi geliştirmek e, değil.
Şimdi geliyor. Ah, ben yine
Hayat bazen de şu anda duyuyor musun beni? Belli bir süre sonra ses gidiyor enteresan bir şekilde. Ben duymuyorum şu anda seni.
Enteresan, ben de duymuyorum. Şöyle yapalım. Hayır, duymuyorum. Duymuyorum. <laughs> Şöyle yapalım. Bak, burada bitirelim. Sonra bir başka gün ben seni konuk alayım. Burada bitirelim. İnsanları da daha fazla e, üzmeyelim. E, yorumları kapatabiliyorsan kapat ama hadi hoşça kal. Hoşça kal. Kaydet, kaydet, kaydet.